Hep beraber burada seçimde kol kola, el ele, omuz omuza olmak için desteklerinizi bekliyoruz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sözü il başkanımıza veriyorum.
Evet Sayın Belediye Başkanım, İlçe Başkanım ve Yeşilova'mızın cefakar, vefakar Cumhuriyet Halk Partililer, ben de hepinizi il başkanı olarak il örgütüm adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Bugün Türkiye'nin baş çalanı Burdur'da. Biz hep Yeşilova'dayız, Yeşilovalılarla birlikteyiz. Hatta biraz önce Yeşilova pazarından bol miktarda ayakkabı kutusunu Burdur'a gönderdik Sayın Başbakan'a yardımcı olmak için. Biliyorsunuz evdeki euroları koyacak yer bulamıyorlar. Oğluyla, oğlu ona oğlu soruyor. Nereye koyacağız baba diyor paraları. Biz de ona yardımcı olmak için ayakkabı kutularını gönderdik değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, hepinizin bildiği gibi on yıldır bu ülkede bir A K P karanlığı var. on yıldır bir A K P baskısı var. A K P hırsızlığı var. on yıldır Cumhuriyet Halk Partisi olarak her yerde bunu ifade ettik. A K P'nin gerçek yüzünü ortaya koymaya çalıştık. Ama on yıllık sürenin sonunda artık halkımız A K P'nin gerçek yüzünü görmeye başladı. Değerli dostlar, matbaalar basmayla yetiştiremeyecek bunların çaldığı paraları. Devleti soyan Türkiye dünyada devleti soyan ilk hükümet A K P hükümetidir. doksan yıllık Cumhuriyet tarihinde doksan yıllık birikimlerimizi çarçur etti. doksan yıllık geleceğimizi doksan yıldır tırnaklarımızla getirdiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün birikimleri bu on yıllık süreçte A K P tarafından talan edilmiştir, çarçur edilmiştir. Ama artık sonları gelmiştir. Ama A K P'nin sonu gelmiştir, Başçalan'ın sonu gelmiştir, Başbakan'ın sonu gelmiştir değerli dostlar. Gidişat yakındır, öyle çok uzak değildir. İlk hedef otuz Mart yerel iktidardır, daha sonrası genel iktidardır değerli dostlar. Sevgili dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi Yeşilova'da önemli bir yer işgal ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi için Yeşilova çok önemli bir ilçe. Yeşilova'da yıllardır belediye başkanlığı yapmış, belediye başkanlığı yapmış çok değerli arkadaşlarımız var. Yine bu beş yıllık süreçte geçmiş dönemde zor şartlar altında A K P'nin muhalefet belediyelerine uygulamış oldukları baskı altında A K P'nin muhalefet belediyelere uyguladığı bütün baskılara rağmen, bütün hukuksuzluğa rağmen beş yıldır Yeşilova'nın gururu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gururu olmuş bir belediye başkanımız var. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Bu zor süreçte, zor şartlar altında Yeşilova'ya beş yıl boyunca hizmet etmiştir değerli dostlar.
Sevgili dostlar, Türkiye'de muhalefet belediyelerine sadece Yeşilova'da değil, İzmir'de, Antalya'da birçok yerde muhalefet belediyelerine haksızlık, hukuksuzluk diz boyu. beş yıldır, on yıldır A K P iktidarı tarafından çok basit davalarla, çok basit soruşturmalarla muhalefet belediyeleri sürekli baskı altında tutuldu. Bunun yanında kendi belediyeleri, başta Ankara, İstanbul olmak üzere, Kayseri olmak üzere kendi belediye başkanlarının çaldıkları, kendi belediye başkanlarının bütün yolsuzlukları ise örtbas edildi. Hepsi kapatıldı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizlere vermiş olduğu bir talimat var. İl başkanlarına, ilçe başkanlarına, belediye başkanlarına. Hiçbiriniz haktan, hukuktan vazgeçmeyeceksiniz, hukuktan kaçmayacaksınız. Her türlü soruşturmaya karşı gereken mücadeleyi vereceksiniz diyor. Gerekirse kendinizi feda edeceksiniz. Halkın mutluluğu için kendi mutluluğunuzu feda edeceksiniz diyor. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları bugüne kadar kendi mutlulukları, halkın mutluluğu için kendi mutluluklarını feda etmiştir. Son günlerde Yeşilova'da Yeşilova Belediye Başkanımızla ilgili bir takım spekülasyonlar yapılmakta, asılsız haberler ortaya konmaktadır. Bugün Türkiye'deki binlerce belediye başkanı hakkında açılmış davalar gibi kural hatası, usulsüzlük hataları ile ilgili ve henüz sonuçlanmamış davalar vardır ki bunlar bugün Türkiye'de birçok belediye başkanının, birçok siyasetçinin karşılaştığı durumlardır. Ama bugün otuz Mart'a giderken Yeşilova'da bir takım çevreler tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl yıpratırız, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı nasıl yıpratırız adı altında bir takım çalışmalar, bel altı vurmalar, efendim e, medyayı kullanarak belediye başkanımızı yıpratmaya çalışıyorlar. Biz bu Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak, Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak belediye başkanımıza ve Yeşilova'mıza güveniyoruz. Biliyorum ki Yeşilova'daki tüm partilerimiz, Yeşilova'daki tüm halkımız da belediye başkanımıza güveniyor ve onun arkasında olacaktır. Bu bağlamda burada hepinize teşekkür ediyorum. otuz Mart'a kadar her bir